Evet arkadaşlar, ikinci videomuzda hoş geldiniz.
Street Fighter dört oynayacağız.
Şimdi ilk videomuzda bildiğiniz üzere uzaylılarla mücadele edip dünyamızı kurtarmıştık. Şimdiki videomuzda da mükemmel savaşçılarla Street Fighter dört oynayacağız.
Hayır. More fighter four.
Evet, ilk videomuzdan tanıdığınız üzere Ömer Erdem tabii ki büyüdü.
More fighter four.
Şu anda dördüncü sınıfa geçti.
More fighter four. More fighter four.
Yok lan.
Dördüncü sınıf değil.
üç müydü? Pardon, üçüncü sınıfa geçti bedavadan.
Üç.
<laughs> Bedavadan üçe geçti. Şuradaki gördüğünüz bıdık arkadaş da bizim Kerem.
Bebiş geldi. Bebiş.
Önceden bezi takılı olan çocuk şu anda bez takmıyor ve her şeye bağırıyor, çağırıyor ve bir şeyler atıyor. Durmadan bir şeyler atıyor. Gel Kerem. Sen de Street Fighter. Lan dur, çay dökeceksin. Tamam tamam. Tamam Kerem dur. Tamam.
Videoda böyle olmaz.
Kerem video çekiyoruz. Geç şuraya. Şuraya otur.
Tamam. Yemek.
Evet, gördüğünüz gibi bu da Kerem büyüdü ve beş yaşına geldi. O da bu sene anaokuluna gidecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu anki oyunumuzun adı Street Fighter dört.
Oh.
Buradaki savaşçıları görüyorsunuz.
Oyunu bilenler vardır.
Yani oyunu bilenler vardır. Efsane oyun. Yılların gelmiş geçmiş en güzel dövüş oyunu. Evet, görüyorsunuz bu kahramanları biz Street Fighter'daki kahramanlarla özdeşleştiriyoruz ve onlarla dövüş yapacağız. Şimdi Ömer şu kime benziyor mesela? Bunu aldık elimize.
Evet.
Bu ok atan bir şirin. Street Fighter'da ok atan kim var?
Hiç kimse.
Hiç kimse yok. Kaldır at bunu be. Evet, görüyorsunuz burada bir köpek.
Hayır, hayır.
Kope.
Bu, bu var ya, Balrog var ya, Balrog'a benziyor Ömer.
Hı?
O da tipsizdi böyle. Bu Balrog olsun. Şu bak Ömer bunu ha, kolları öyle yaptığına göre Dhalsim. Hakikaten de ayakları kolları uzun. Bu Dhalsim'a benziyor. Dhalsim olsun. Evet. Şu
Guy.
Guy mu?
<laughs>
Guy olsun hadi bakalım. Kerem nereye gittin?
Ke.
Bu Pikachu mu?
Yemek çekmesin diye yorgan
Ne bu ya?
Pikachu.
al.
Evet. Bu Sakato Makato diye bir şey, bebeler var ya orada.
Elimden yorgan al.
Çelimsiz, küçük. Onlardan biri olsun. Sakato ol lan sen. Bu da Mokato olsun.
Makoto.
Yok yok. He bu olsun tamam. Aha şu. Kerem dur, çayı dökeceksin sen sonunda ama.
Luyo.
Şuraya alalım.
Luyo.
Şu evet.
Akuma.
Bu Akuma. Ana bu gerçek Akuma ya. Bu Akuma ya.
Evet.
Oyunda da Akuma var ya. Akuma olsun. Sen Akuma'sın lan. Geç şuraya. Manyak Akuma. Bu
Durken.
Gouken. Yaşlı dede. Geç Gouken. Sen de şurada.
Bu bu var ya, Blanka'ya benziyor ha.
Evet.
Baksana bir Ömer. Blanka olsun bu. Şu. Ha, bu da o bir tane e, kafası düz olan bir tane, saçları dümdüz olan bir tane adamın arka planda uçak var ya. O uçak olsun. Bu da arka plan olsun. O dövüşürken bunu arka plan yapalım. Bu da Ken olsun. Ken. Evet. Bu kime benziyor? Bu ne saçma sapan bir şey ya böyle. Evet. Şu.
Baba, bu kız olsun.
Bu Honda. Honda olsun bu. Honda.
Baba bu kız olsun.
Hangi kız?
Böyle sop.
Tokatçı kız.
Hı hı.
Tamam. Evet. Kerem. İlk dövüşçüyü sen alıyorsun Kerem. Al bakalım. Seç Kerem. Street Fighter four. One round. Evet. Blanka'yı seçti. Elektrikli canavar. Ömer sen seç şimdi. Ömer seçiyor arkadaşlar. Evet.
Akuma.
Akuma'yı aldı. Efsanevi dövüşçü Akuma. Blanka'ya karşı. Geçin ortaya. Başla.
Kap kap kap.
Ya ne yapıyorsun? Elektrik ver Kerem, elektrik ver.
Patates.
Elektrik çarptın. He, la ta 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 ta. Elektriğe kapıldın. Evet. Kalktın şimdi. Evet. Döner tekmeyle git Ömer. Yapıştır şunun ağzına.
Hu.
Aa, Kerem.
Şimdi ne ben çok sinirlendim.
Sen de yuvarlak ol ona çarp Kerem. Yuvarlak ol ona çarp. Ama ısırmaya çalışma. Kafasını mı ısıracaksın?
Elektrik. Elektrik.
Ee,
Elektrik. Elektrik. Elektrik.
evet, yaklaşamıyor sana, gördün mü?
Elektrik. Elektrik.
Evet.
Elektrik.
Elektrikten zayıf.
Elektrik.
Oo, Ömer bir anda oradan oraya geçme hareketini yapıyor. Görüyorsunuz, efsanevi hareket. Evet, pes etti Kerem. Kerem pes etti, gidiyor, gördünüz. Şampiyon Akuma. İkinci roundda kiminle karşılaşacak bakalım. Evet, Gouken çıktı karşısına.
Kardeşi.
Hocası. Gouken hocası. Evet arkadaşlar. Hadi gel. Evet. Oo, lan nereye gitti? Lan nereye gitti bu? Sata koltuk sekiz. Onu mu yapacaksın yoksa? Hadi gel. Gel gel. Gel. Kaçıyorsun he?
Patates.
İnanılmaz bir dövüşçüsün ki Ömer. Evet, daha ölmemişim lan. Az bir enerjim kalmış. Hadi, hadi.
Hiya hiya.
Aa, yenildi. Evet, şampiyon gene Akuma. Sırada Dhalsim geldi. Dudut dut. Dudut dudut dut.
Baba başka karakter.
Dhalsim'ı aldım işte. Aha.
Ben şimdi
Kerem ne yapıyorsun? Kerem neden öyle hareketler yapıyorsun Kerem? Video çekiyoruz burada. Tamam hadi bırak onu. Gel. Otur.
Baba ben okumayı almayacağım.
Akuma'yı almıyor. Ömer Akuma'yı almıyor. Değiştirecekmiş. Evet değiştir. Gu'yu aldı. Sırada Akuma'yı Kerem aldı. Başla.
İlkten yapamazsın ki.
Niye yapamam? Enerjin dolmadı. Fu Kerem süperin dolmadan Sato Akatofe'yi seçemezsin.
Do do do. Fu. Tekme. Ta. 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 Ta.
Evet, bu videoyu sonlandırıyoruz.
Ta. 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 Ta.